Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da Rengar oynuyoruz. Karşımızda Lee Sin var. Şöyle ben ürünlerime ince bir düzen çekeyim de ondan sonra sebeplerini size açıklayacağım. Çünkü bu maça biraz garip ürün oynamak ve garip, garip build oynamamız lazım. Şimdi Fizz Rush girmemizin sebebine girecek olursak. Burada gençlik çok fazla skill'lere ihtiyacım var. Sürekli bir şekilde 4 stack W almam lazım. Hani Alistar CC, Nami CC, Lissandra ultisi var, Lissandra W'su var. Bunların hepsini counterlayabiliyoruz. Lee Sin ultisini de counterlayabiliyoruz bu arada. Onu söylememiştim de. Onu da ekleyeyim. Lee Sin ultisini de counterlayabiliyoruz 4 stack W ile. Fizz Rush sayesinde sürekli bir şekilde 4 stack W çevireceğiz. Hani tekrar tekrar skill'ler gelecek. Ve bu sayede rakibi counterlamış gibi bir şey olacağız. Yaklaşan fırtınayı şu yüzden aldım. Burada rakibe çok fazla auto atak atamayacağım gençlik. Gaddar'ı çok fazla çalıştıramam. İlk levellerde belki Lee Sin'e çalıştırırım. Ama onun dışında çalıştırmam gerçekten çok zor olacak benim açımdan. O yüzden yaklaşan fırtına girdim. Hiç olmazsa late'de AD'miz daha yüksek olsun. AD sayesinde E'miz de daha fazla vursun. Ve hani Gaddar'la atıyorum, Gaddar'ı 10 kere çalıştırmam gerekiyorken dakika 15'te yaklaşan fırtınanın verdiği AD tek Q'da beni okeyleyecek. Onu da ayrıyetten söyleyeyim. Tek bir hasarla Gaddar'ın bütün hasarını late game'de atabileceğiz.
Wild Rift'e hoş geldin.
Şöyle bir ilkten üçlü kuvveti ben hep öneriyorum, öyle görüyorsunuz da genç saldırı gücü gelsin diye ben öyle yapıyorum. Orada kendimce itemleri sırasıyla dizmişim oraya. Tank hasar karışık olarak ilk can öneriyor diye.
Minyonlar harekete geçti.
Üçlü öneriyorum, saldırı gücü önersin alıp çıkayım hızlıca diye. Klasik geldik, totemimizi attık, base atıyoruz, blue'umuza gidiyoruz. Bu arada rakip jungle Pierre'ydi. Onu da <laughs> değinmeyi unutmuşum. Pierre de sezonların sunucu sıralaması oyuncusu. AD carry'mizde şu anda güncel İmparator ve Legends. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Pierre'ye karşı daha önce baya bir videom var ya benim. 2-3 tane 4-5 tane belki çıkar. Özellikle sezon 12'de beraber ya yan yanayız ya karşı karşıyayız. Denk gele gele zaten rank kastık. Sezon 12'nin en tryhard 4 sıralama oyuncusu diye de eklemiştim zaten ki onun SS'ini buralara bir yere koyacağımdır, merak etmeyin. Eskiden çok fazla denk geliyordu Pierre. Şimdi genel anlamda maçımıza gelecek olursak bot lane'imiz ağır win matchup. Hani Karma, Ezreal aşırı derecede dürtecekler ve bu sayede Nami Ezreal boşa çıkacak. Ay Nami Ezreal diyorum. Nami Lucian boşa çıkacak. Bu maç en büyük korkum midden. Midimiz eğer doğru düzgün harita takip etmesini bilmiyorsa ve rakip midi takip edemezse gerçekten patlayabiliriz. Lee Sin nereye clear atmış ben onu anlamadım. Demin Yone geldi burada şeyi açtı da. Görüşü açtı. Blue halen duruyor görünüyor. Herhalde bot side'a doğru pitledi de sanki ben orada Lee Sin'i görmüş gibi mi oldum? Anlayamadım tam ya. Beynim yandı şu anda. Bir yandan konuşuyorum, fokusum az. Şimdi Lee Sin, aha göründü Lee Sin. Yo, red side'a yani top lane'e pit atmış.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ya aynı tarafta olsaydık şurada bir 3 ve 3 ağır kazandırtırdım bu arada. Yani Lee Sin'dense Rengar öyle game'i çok çok daha güçlü. Bot lane'imiz ağır binliyor gibiydi. Şu küçüğü atlayabilirsem atlamadı ya. Range yetmiyormuş. Neyse pushlamayayım ya. Hatta o Q'yu bile boşuna atmışım. Bu wave bize dönecek. Keşke hiç böyle o wave'e dokunmasaydım yani. Dokunmasam daha iyi olabilirdi. Yalnız hocam 50 tane ping atıldı sana ya. Ben attım, Yone attı. Hani ping atmaktan sıkıldık. Sen yine de orada ölürsen sıkıntı yaşayacağız. Yalnız dive geliyor oraya. Bak Yone de ping diyor. Dive gelecek oraya. Lissandra arkadan eyle atlayacak da.
Kimin kellesini alayım?
Öldü ya o çocuk ama aynen öyle. Abi deneyim çok az ya insanlarda. Mesela o çocuğun deneyimi yok. Böyle bir dive yiyeceğini belki tahmin bile etmiyor da. Umarım Alistar'ın ultisi yoktur. Ben oraya bir oynayacağım. Alistar'ın ultisi varsa patatesiz. Yoksa oynarız bu arada. Güzel. Alistar'ı direkt tekledik. Var mı yok mu bilmiyoruz da. Bak yenilmez çok güçlü aslında. Şu anda yenilmezim olsa devam ederdim de. Yine de edeceğim ya. Fizzrush'ım bir daha dönüyor. Ben bunu her türlü oynarım. Bu çalıdaymış. Okey. Kesemez ki beni. Antil yok, bir şey yok üstünde. Çok güzel abicim. Bir tık patates flash attı. PR paslanmış diyebilir miyiz gençlik? Ya da biz mi çok geliştik? Yani PR sezon 12'de bana denk geldiğinde özellikle jungle'da ben jungle seçtiğimde karşıma genelde PR atarım. Top lane seçtiğimde de bazı, yani yarı yarıya bazen takıma bazen rakibe. Ama ne zaman jungle olsam karşımda PR'yi görüyordum. O zamanlar top main'dim ve jungle'ıma geliyordu böyle bir tane maçta ZVS'siniz. Geliyor abi, şeyi almak istiyor. Siz söyleyin. Kuşumu almak istiyor, ben dedim. Eyvallah baba senindir diyorum böyle videoda. Karışmıyorum bile. <laughs> Yalnız biz neyse burada ben onun kuşlarına gideyim. Ya Yone çok fazla pingledi de Yone'nin de az buçuk takip etmesi lazım şimdi Lissandra'yı. Edemiyor işte. Az korktuğum şey bu. Abi biz burada bir tur kuş golem dızlarız. O da büyük ihtimalle benimkilere girdi bu arada. O yüzden ben burada redini de bekleyebilirim. Burada olduğumuz göründü. Abi o benim redimi alıyor ama şu anda ya. Bir bakıp görüş mü verseydiniz? Büyük %90 redimde o çocuk. Aa yok, buradayım. Aa troll atmış normalde bak. Aa çok büyük hata. Oraya sen bot lane'e top lane camplerin varken gank attıysan benim golemlerle kuşları dızlamak zorundasın. Ama dızlamamış. Şuradaki ne diyeyim? Garip. Buradaki camplerimi alması lazım. Burada vision varmış. Bu arada benim üstüme oynayabilirler. Yone'nin base atmaması gerekiyor. Öldüm abi değil mi? Bir de halen aklımdan farma vurmaya devam ediyorum ya. Ama öldüğüm çok belliydi ya. O Lissandra üstünden vurdu diye hiç kaçmayı saldım yani. Bir tık da mallığımız yani. Biliyorum böyle bir şey olacağını ama. Abi.
Maç gidiyor Yone. Iy, ıy, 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 ıy. Maç gidiyor Yone yüzünden şu anda ya.
Büyülü grup ve buz ejderi ortaya çıktı.
Lissandra maçı kereliyor şu anda. Ih yani.
Kule saldırı altında.
Neyse Red side'ımı bir tur boş verdim.
Büyülü gruba Saldırı altında.
Direkt ben Rift'e gideceğim. Red side'ımızı salacağız abicim. Oraya gitsem de çok bir şey yapabileceğimi sanmıyorum.
Büyülü gruba saldır.
Lee Sin Red'imi bırakıp Ejder alıyor büyük ihtimalle de. Yine de Rift mi Red mi Rift gençlik ya. Boş verin, orada kalsın.
Kule saldırı altında.
En fazla Lee Sin gider onu alır. Ben zaten rakibin bütün campleri çalmıştım. Burada bir tık daha fazla işime gelecek.
Takımın büyülü grubu katletti.
Abi ona bir baksanız, ultim var aslında. Ben oraya uçarım. Şunu mid'e basıp ulti basıp ona koşacağım.
Orta koridorda çağrıldı.
Abi devam devam hadi ya, oynayın şunu. 4 stack E ile tutarım bunu direktmen. Tuttum, çok güzel. Beni kicklesin istemiyorum. Etrafından dolanıyorum. Kill'i ben istiyorum çünkü burada. Özellikle kill için Q'mu da beklettim zaten. Lee Sin stack'imiz de geldi. Lee Sin stack'i aslında çoktan vardı. <laughs> Ne alaka, what the fuck. Abicim oynasanız ben size burayı kestiririm bakın. Oynayın artık. Siz oynayana kadar 20 saniyedir belki adamlarla fightlıyorum. Bir saniye abarttık da. Abi karmamızda bir can kaldı. Kaçıyoruz buradan. Ya ağır win olabilecek yeri winleyemedik. O biraz sıkıntı da. Ben burayı oynarım gibi ya. Bunu atladım. 4 stack W'yu kötü bastım ya. Ölür mü redime? Çok güzel öldü. Ezreal de onu kesmiş. Mükemmel abicim. Rakip takıma Loser'ın Rengar'ını tattırıyoruz şu anda.
Ganimet.
Bir yudum da füstümüzden alalım.
Güzel bir koleksiyon.
Füstü lütfen reklam ver bana. Bak enerji içeceğini saldım, seni içmeye başladım. Kavunlu, çilekli ve karpuzlu çok güzel. <laughs> Reklam değildir gençlik. Keşke reklam olsa. Cebimiz az para görürdü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şimdi abicim mid lane taraflarından biz halen <laughs> bitiyoruz. Bakalım, umarım çocuk artık bir oyuna dahil olur, bir işe yarar ya. Hayda, daha yeni ben bota önderlik vermiştim. Ölmezler umarım orada. Aa, çok iyi, çok iyi yöne. Bari ultisiyle o kill'i alabildi diyelim.
Sadece en güçlüleri alır.
Ezreal ölmedi. Bir can şeyi kestiler. Lucian'ı önce kestiler. Ne yapayım? Neyse, her neyse. Bir can dönüp adamları kesmişler. Severiz abi böyle şeyleri, severiz.
İzleriniz.
Abi şuradan bir ultimizi verelim. Rakip bot lane mid'e falan gelmesi gerekiyor da. Okey, ulti ulti takası, benim ultim daha hızlı dönüyor.
Bana okey bir durum. Beni bozmaz.
Kule yıkıldı.
Top lane'e de inceden bir yardım edebiliriz. Onlar Voli'yi kesemez bu arada. İmkan yok. İkisinin hasarı yetmez. Voli can çalıp çalıp durur. Çalıda biraz bekleyeyim. Belki Lee Sin döner. Dönmedi. Alistar'a oynayalım. Ah be, 4G'ye Lissandra'ya tuttursak iyiydi. Alistar'a vurmadım da takım Alistar'ı kesememiş. Böyle ince ince atlayıp durabiliriz. 4 W alacağımı biliyordum üstüme de. Çıkalım ya, buradan bir şey çıkmayacak. Hani boşu boşuna uğraşıyoruz diyebiliriz. Yone yine <laughs> ne yapıyordu acaba, çok merak ettim ya.
Ava giderken avlanma.
Bu çocuk hiçbir yerde yok ya Yone. Yone kral, artık bir varlığını hissedek mi, ne diyorsun? Valla oyunda mit yok, biz yine bir şekilde oynuyoruz ya. Ne yaptı onu da bilmiyorum bu arada ciddi. Yani videoyu tekrar izlersem de kendim de izlersem oraya bir bakacağım.
Rakip katledildi.
Ne yapıyordu acaba şu sıralarda, hiçbir fikrim veya bilgim yok. Şöyle bir ulti verelim. Bunun ultisi daha dönmemiştir. Bunu direkt keseriz. 4 stack ile tutacağım direkt.
Bana yakışan
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abicim. Bakın şimdi adam benden önce flash attı, tamam mı? Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim ekranda 100 MS varken bak ben yaptıktan sonra fark ediyorum. Hani adamın flash'ı aynı anda bana.
bakalım.
Benim görüş açımdan görseniz aynı anda. Ama ben bu maçın tekrarını izlesem eminim ki bir saniye ölüyor. Tamam.
Ağır ol bakalım.
O onu da doşladım. Oy oy oy.
Bağladı.
<laughs> Hem dümdüz koşarak Fizraş çalıştı. Onun E'sini doşladım. Q'suyla bana denedi yine E'ye dönüp yine ölmedim.
Rakip katledildi.
Bizimkiler orada Lee Sin'i bir düşürdü. Baba Rengar'ı coşturuyor ya. Heh, ne diyordum? Gençlik, ben böyle maçlarımı tekrardan izliyorum falan ya. Şimdi videoya görünüşü stabil de bende 100 MS var ya. Ben flash nasıl desem, eminim ki ben bu maç tekrarını izlesem o adam benden bir saniye önce flash atmıştır.
Kimin kellesini alayım?
Ben sonrasında flash atmışımdır. Çünkü hep gördüğümde böyle oluyor.
Kelleleri duvarımı süsleyecek.
Ama kendi maç içinde gözümle gördüğüm şey aynı anda atıyor neredeyse. Hani ben atınca o da atıyor gibisinden oluyor. Neyse oraya fazla takıldım. Niye takıldım ben de bilmiyorum ama maçımıza bakalım. Arkadaşım da yanımda bana ciğer seven Adıyaman'ım sarmış. Şunu da bir yapayım base atarken.
Ne görkemli bir
Biliyorsunuz genelde asosyal bir insanım da işte ayda yılda bir iki tane arkadaşım bazen vuruyor böyle can sıkıntısından onlarda.
ağır ol bak.
Evet, şöyle bir tur hızlı bir fit atalım.
Koleksiyonum için.
Şimdi burada üstümüze erkenden bir iki siperi lazım çünkü gençlik oyun başında dediğim gibi rakip çok fazla stun. Sadece 4 stack W'larım beni kurtarmaz. Benim burada bir iki siperine de ihtiyacım var. Çünkü rakip beni pat diye tekleyebilir. Ben buna izin vermemek istiyorum. Ve stunları, slow'ları azaltmak istiyorum. Bir tur ulti verdim. Buraya direkt oynayalım ya. Burası oynanabilir bir yer. Bunu atlamam. Şöyle bir şunu atlayıp 4 stack'in üstünde bıraksam. Tamam lan, bir ultisi multisi ignite mi ignite bir şeyler aldık, çıkalım geri. Yapacak bir şey yok. Benle beraber takip gelseydi belki Lucian'ı teklerdik de. Yapacak bir şey yok abicim. NT dedik.
Ezreal'ımız yok. Burası ağır ruz ama Ezreal'ımız geldi, oynanabilir. Volibear'dan çok güzel bir engage. Güzel, Lucian'ın flash'ı yok. Lee Sin solda görünmediğini falan mı sanıyor? Benim bir gözüm onda ya. Ey yine bizim Yone'nin ultiye bak ya. Yone. Bak kopartma beni çocuk.
Sadece en güçlüleri avlanır.
Neyse ben bir tur base çakacağım ya burada. Canımı bir tur fulllemek istiyorum ve red side'ım full duruyor. Bir tur red side'ımı temizlemem lazım. O red side daha fazla olduğu yerde durmasın. Şu anda maçın gidişatı güzel gibi ama Pierre o kadar geride değil ya. Yani bir önderliğimiz var da her an maç bir anda dönebilir. Tek fight'ta bir aramızdan bir kişinin yapacağı hatayla maç geri dönebilir.
Var ol bakalım.
Abi ama şu anda mid fight'ımız %90 win ya. Bak rakibinki win sanabilirsiniz de. Ben Rengar'ım. Ultimi yine verdim abicim. Koşuyorum. Alistar'a tabii ki de atlamam. Yine ben bir Lucian'ı atlayabilirim aradan ya. Lucian yine bir can kaldı. Güzel. 4 stack W'mizi güzel beklettik. Oradan çıktık. Aslında buranın devamı win değil mi ya? Lucian'ın canı o kadar azken bir şeyler yapılabilir belki. Lucian aradan güzel gördü. Karmayı direkt teklediler. Benim buradan bir tur R yapmam lazım. Yone acaba artık R'ye basacak mı arkadan gelip? Hadi oğlum Yone. Oğlum bir Alistar'ı kesemiyoruz ya. Oo çok iyi, çok iyi lan.
Mükemmel.
Yone 3-4 kişiyi ultiledi. 2 kişiyi de 3. stack Q'suyla kaldırdı. Sonunda kral dakika 12'de 13'te kendini hissettirdi ya. Sonunda da kral, yani biz onun base'ini bekledik senin yapman gereken. Sonunda bir şey yapabildim kral. Bir rakip bir de cevap verebildi de lan Yone'nin o büyük ne? Lan şuna bakın, smite'ım yok. Nami ultisi falan gelse patates olacağım.
Katletti.
Neyse abi Yone'nin o build beni kopartıyor şu anda bak. Çocukta sadece atak speed var. Mahvolmuş aklın sonu saldırıcı bot yapmış. İlah sindirene gidiyor. Bu yalnız rakip tankken yapılan bir build. Ve hortlağın pençesiyle yapılan bir şey. Neyse dur şurada inceden bir reklam. Hortlağın pençesiyle yapılan bir build. Rakip o kadar ağır tanki değil ki o itemler için. Ne bileyim garip geldi bana. Çok kötü bence itemleri.
Gerçek bir avcı durdurak bilmez.
Ki genel anlamda zaten mid ve top'tan ya top'ın biraz oyun takibi kötüydü. Midimizin de şu dakikaya kadar yani hiçbir işe yaramıyordu desek neredeyse yeridir. Şöyle bir ulti verip oynamayı deneyebiliriz. Yine 4 tek üstümde bırakacağım. Ya bilerek sonuna kadar bekledim bu arada. Zaten MS yüksek. Bazen sonradan ulti falan geliyor. Ben sonradan ayıkıyorum mevzuya da. Ben çok güçlüyüm abi. Bana bir şey yapamazlar. Gerçekten çok güçlüyüm. İki siperim bitmiş durumda. Üçlü Solari'den ilk bir bekleme süresi alıyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ayrıyetten de bir saniye Fizz Rush'tan ekstra bekleme süresini azalma alıyorum da bot ölecek ya orada, ben söyleyeyim.
Giderken
Rakibin
Lissandra bir ultiyle orayı şunları geçirtmiyorum da vallahi bizimkileri patates ettiler.
yerle bir
Neyse ben çıkarım buradan ya. Şöyle bir flash'ı koyalım. Ben buraya tekrar döneceğim de ultimi bekliyorum şu anda. Yone değilsin oğlum.
Takımından biri katledildi.
Yone attı oğlum Lee Sin'e. Yone Allah belanı vermeye Yone ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
4 stack E attım da direkt Lucian'a üstüme koşamasın diye. Keşke 4 stack W atsaymışım.
Son nefesini verdi.
NT dedik hocam. Ya tank ya da off tank Rengar oynadığınızda bu çok büyük bir sıkıntıdır bu arada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sıkıntı ne diye sorarsanız bir kere skill'lere şaşırırsanız, yanlış atarsanız yani ne tanklığınız bir işe yarıyor ne hasarınız çıkıyor filan, çok garip bir hale geliyor.
Mükemmel. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip takım ejderi katletti.
Demin gördüğünüz gibi yani. 4 stack W yerine E bastım, hiçbir işime yaramadı. Oysa ki W bassaydım bir tık daha can yenileyip Lee Sin'e auto Q yapıp solar çalıştırıp belki de kesmiş.
Alt kule saldırı altında yıkıldı.
Yapacak bir şey yok abicim.
Kimin kellesini alayım?
Şimdi maçımıza bakıyoruz abi, bir tık sıkıntı bak. Lee Sin komple toparlamış, eşitiz neredeyse çocukla.
Bir parça daha.
Ama şimdi Lee Sin bu maçı taşıyabilir mi? Çok zor. Ben bu maçı taşıyabilir miyim? Tabii ki de. Şimdi bunların hasarı bana hiçbir zaman yetmeyecek ya. Şöyle bir direkt ulti verdim. Şöyle hem görüş için hem de birilerini belki teke düşürürüz hesabı.
Ağır ol
Ayda Zortmation. Ya bana geri çekil atma kanka, ben ölmem de. Vallahi gençlik atladım sandım, E bastım atlayamamışım ya ama evet.
ama giderken avlanma.
Ben hızlı combo atmak için bu arada neyse durun şu fight var. Solda Lee Sin bekliyor. Ona dikkat. Lan bekler o çalada dedim de karma görmemiş miydin Lee Sin'i? Bir tur buradan çıkmam gerekiyor bu arada.
Rakip
Lee Sin öldü, Nami öldü. Bu fight win win, her şeylerini harcadılar. O ben buraya devam edeyim, hiçbir şey yapamazlar.
2'de 2. Rakip katledildi.
Şu Volibear'a da hiçbir şey yapamıyorlar. Burası oyunun bittiği yer tabii ki de Lucian'ı kesebilirsek. Abi yanlışlıkla Alistar'ı kilitleyip smite attım da bitti ya, bitti o kes.
Bağladı.
Ver abi lane şu bitir oyunu. Ben genelde Rengar'da gençlik hani MS yüzünden hesaplıyorum. Atlamadan tam bir saniye önce ben combo atıyorum. Yoksa bu MS'le havada o komboyu atamazsınız. Atlamadan bir saniye, yarım saniye önce bütün skill setime basıyorum. Bir bakıyorum komboyu atmış oluyor falan. Hani bu MS'e o kadar alıştım ki ben. Hani artık MS'e göre davranıyorum. <laughs> Oyunculuğumu çok şekillendiriyor. İnşallah bir gün böyle 40-50 MS, 30 MS bir yerlere geçip doğru düzgün oyun oynayabiliriz. 77 damga olduk. Seri bir hasar tablosuna gitmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seri bir hasar tablosu ve tanklamaya geçelim. Şöyle top lane'e yine like atabiliriz. Bot lane'im de güzel oynadı. Bir tek mid lane'ime gank like atmayacağım. Çocuk bence bedava win aldı lan oğlum. 12K hasar ne? Alistar 11.5 vurmuş. Allah belanı vermeye. Neyse agalarım. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.